Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Canon G otuz dört on bir modelimizin kartuşlara mürekkep çekmeyi göstereceğim. Görüyorsunuz hortumlarda mürekkep kalmamış. Tanklarımız dolu. Ama hortumdan kafaya mürekkep geçişi yok. Böyle olduğu zaman da kafadaki mürekkepleri kullanıp sonra yazdırmıyor. Şimdi size bunun nasıl yapılacağını göstereceğim. Evet arkadaşlar, önce kartuşları çıkartıyoruz. Size şu bilgiyi vereyim öncelikle. Diyelim ki bir şekilde kartuşları çıkartma gereği duydunuz veya çıkartmanız lazım ve hortumlarda mürekkep var. Bu mürekkebin geri kaçmasını istemiyorsanız şayet kafayı açmadan önce şuradaki kartuş kapaklarını açarsanız ve renkli taraf için de aynı şekilde açarsanız ve kafayı böyle şekilde çıkartırsanız mürekkepler geri kaçmayacaktır. Çünkü bu kapakların altında bir vana var. Valve diyelim ona biz. Bir valve var ve kapağı açtığınızda o valve mürekkebin geri kaçmasını engelliyor. Şayet kapağı kaldırmadan kafaları açarsanız hortumdaki mürekkepler geri kaçacaktır. Bu bilgiyi de vereyim. Böylelikle. Bir tane ufak boş şırınga alıyoruz. Buradaki kafanın mürekkep giriş bağlantı yerine takıyoruz. Toner kapağını, mürekkep kapağını kapatıyoruz ve çekiyoruz. Evet, görüyorsunuz mürekkep geliyor. Kapağı açtık. Bunu çıkarttık. Evet, gördüğünüz gibi kapak açık, mürekkep geri kaymıyor. Denemesini yapalım. Kapağı kapatıyorum. Şu an mürekkep gitti. Görüyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Tekrar deneyelim. Bunu buraya taktık. Çekiyoruz. Kapağı açtık. Ve çıkarttık. Siyah için aynı işlemi. Şimdi aynı işlemi renkli mürekkep için yapalım. Kapağımız kapalı. Önce en alt maviden başlıyoruz. Taktık. Şırıngayı çekiyorum. Evet, şu an mavi mürekkep geldi.
Görüyorsunuz. Kapağı açtık ve çektik. Mavi bitti. Şimdi sarı için yapacağız. Yalnız şöyle bir şey var. Bu kapağı kapattığımızda mavi mürekkep de geri kaçacağı için şuradaki mavinin şırınga kısmını kapatmamız gerekiyor. Parmağımızla kapatıyoruz. Bir yandan da bunu tuttuk. Kapağı kapattık. Çekiyoruz. Ve sarı renkte geldi. Açıyoruz. Evet, görüyorsunuz sarı renkte geldi. Mavi, sarı, siyah geldi. Bir tek kırmızımız kaldı. Bu şekilde yine ikisini kapatıp, yani mavi ile sarının iki kısmını kapatıp kapağı kapatıyoruz ve kırmızıyı çekiyoruz. Kapağı açtık ve kırmızımız da geldi. Kartuşlarımızı yerine takalım. Ayrıyetten şunu gö-, söyleyeyim. Diyelim ki hortumda mürekkep yoktu ve siz kafadaki mürekkebi bitirdiniz. Şu delikten şırıngayla içeriye mürekkep basabilirsiniz. Onu belirteyim. Kafamızı kapattık. Şuradaki iki tane muhakkak bastırıyoruz. Bunu da kilitledikten sonra kapakları kapatıyoruz. Ve böylelikle yazıcımız kullanmaya hazır. Gelin testimizi yapalım. Evet, görüyorsunuz. Çıktığımız güzel.